Kazakistan'da bilim insanları yeraltı suyu rezervlerini dijital ortama aktardılar. Su kaynakları üzerine yapılan araştırmalar ülkenin hidrojeolojik haritalarının dijital bir atlasına dönüştü. Platformun hazırlanmasında Almatı'daki Hidrojeoloji ve Jeoekoloji Enstitüsü uzmanları, jeodezi servisi ve diğer kurumlardan elde edilen veriler kullanıldı. Sisteme ülke genelindeki tuzlu veya tatlı su rezervlerine ilişkin bilgiler kaydedildi. Uzmanlara göre bu dijital platform su kaynaklarının daha etkin yönetilmesine ve su kıtlığıyla mücadelede faydalı olacaktır.
Жерасты сулары маңызды пайдалы қазбалардың бірі және
Yeraltı suları Kazakistan'ın su güvenliği açısından stratejik bir kaynağıdır. Bu nedenle bilim insanları bu alana özel önem veriyorlar. Suya olan talebin artması ve iklim değişikliği konularında bu atlas su kaynaklarının etkin kullanımı, korunması ve yönetimi için temel bir araç olabilir. Haritalar yeraltı sularının durumu, kalitesi, yayılımı ve rezerv miktarını görsel olarak yansıtıyor. Yeni atlas ayrıca jeotermal sular da dahil olmak üzere yeraltı kaynaklarının daha doğru değerlendirilmesine ve kullanımına olanak tanıyacak. Bununla birlikte ülke topraklarının hidrojeolojik durumu ile çevresel durumu arasındaki ilişkiyi de daha net şekilde ortaya koyacak.
Экологиялық жағдайын қамтиды.
Bilim insanları Atlas'ın su kıtlığı risklerinin öngörülmesine ve olumsuz sonuçların önlenmesine yardımcı olacağını belirtiyorlar. Bu sistem iller arasında su kaynaklarının bilimsel temele dayalı olarak dağıtılması için objektif bir temel sağlayacak.